Muhterem kardeşlerim, El Basir Allah Azze ve Celle gizli ve açık olan her şeyi görendir. Allah Azze ve Celle El Basir sıfatı ile insan oğluna kendisinin görme sahasının sınırsızlığından bahsetmiştir. Rabbimiz Kur'an ayetlerinde birçok yerde İnnallâhe semi'un basir ayetinin ve bu bunun gibi ayetlerin tanımı ile Allah Azze ve Celle şöyle beyan ediyor. Allah her şeyi işiten ve görendir. Allah'ın nasıl ki işitmesi insani kulakla olmadığı gibi, konuşması insani lisanla olmadığı gibi Allah'ın görmesi de insani görme ile değildir. Allah Azze ve Celle'nin görmesini insani gözle mukayese edemeyiz. İnsani göze Allah'ın görmesini benzetemeyiz. Elbette ki Rabbimiz insan oğluna görebilirlik yetkisi vermiştir. Yarattığı göz ile insanın belli noktaları, belli sahayı görmesini sağlamıştır. Dünya hayatında rahat yaşasın diye. Ancak Allah Azze ve Celle'nin görme kudretini insan aklı asla idrak edemez. Efhamı ile düşünse dahi Allah'ın görme kudretini, El Basir sıfatının tecelliyatını insan aklı idrak edemez, tasavvur edemez. Allah'ın konuşması nasıl insani özellik taşımıyorsa, Allah'ın işitmesi nasıl insani özellik taşımıyorsa, Allah Azze ve Celle'nin görmesi de asla insani özellik taşımaz kardeşlerim. Zaten Rabbimiz insan oğlunu ve diğer mahlukatı yeryüzünde rahat yaşasınlar, huzursuz olmasın ve e, sıkıntı çekmesinler diye belli bir sahada, belli bir e, değerde yaratmıştır. Allah Azze ve Celle insana ve diğer canlılara görme yetisi verirken, görme kudreti bahşederken, dünyevi meselelerle bütünleşmiş bir görme kudretini insanata, hayvanata ve mahlukata bahşetmiştir.
Bizler asla Allah'ı insani görme ile tasavvur edemeyiz. Yani diyemeyiz ki biz e, bir kilometre uzaktakini görüyoruz. Allah ne kadar uzaktakini görüyor. Biz gökyüzüne baktığımız zaman sınırlı bir görmeyi algılıyoruz. Allah ne kadar bir görmeyi algılıyor diye Allah'ın nasıl ki konuşmasını insani konuşma ile mukayese edemezsek, Allah Azze ve Celle'nin görmesini de insani görme ile, zahiri göz olan görme ile mukayese edemeyiz, ölçemeyiz, bir tahminde bulunamayız. Allah Kur'an ayetlerinden ne buyuruyor? Bakınız Hac suresi yetmiş beşinci ayetin sonunda İnna Allaha semi'un basir. Allah her şeyi işiten, her şeyi görendir. Bu ayet Kur'an'ın birçok ayetlerinde aynı mana geçmektedir. İnsan sınırlı bir işitmeye sahipken, sınırlı bir görmeye sahipken, sınırlı bir konuşmaya sahipken Allah Azze ve Celle sınırsız olarak sahası ve müsahası olmayan e, büyük bir yücelikte görme kudretine sahiptir. O karanlıkta olanı görendir. Kalplerde gizli olanı idrak edendir. Bizim duymadığımız ve idrak etmediğimiz, akıl edemediğimiz her şeyi gören, işiten, bilen ve idrak edendir. Değerli kardeşlerim, insan oğlunun akli değerleri ve ruhi manası olarak ruhi değerleri diğer mahlukattan farklıdır. İnsana mahsustur. Ancak bakıyoruz ki bütün hayvanat görüyor. Kim gibi? İnsan gibi. Ancak Allah Azze ve Celle birçok hayvana da insanın görme kudretinde olmayan hususiyetleri göstermiştir. İnsanın işitme hacminin dışında birçok hayvana işitme, koku alma, sezinleme kudreti ve kuvveti bahşetmiştir. Zaten insanoğlu canlılar arasında görme yetisi olan e, varlıkların içinde orta sıralardadır. Deniz karidesleri dahi insandan daha çok görme yetisine sahiptir. Öyleyse insan Allah'ın görme yetisini, yani Allah'ın basir sıfatını kendi aklı ile yoramaz, değerlendiremez ve ölçemez. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin görmediği yer, gördüğü yerde karanlık vardır. O karanlıkta var olanı görür. O hücreleri görür. O D N A'yı görür. O insanın ve hayvanatın görmediği her şeyi görür, idrak eder ve değerlendirir. İnsanın kalbinde henüz daha hayata aksettirilmemiş olan düşünceleri fark eder, e, idrak eder ve değerlendirir. Değerli kardeşlerim, İnsan Allah Azze ve Celle'nin bakınız ahsan-ı takvim sıfatı ile müşahhas kıldığı bir yüce varlıktır. Çünkü Rabbimiz bütün kendi kudretinin cüz'i hallerini insana bahşetmiştir. Neyle? İnsana bahşettiği ruhi değer ve akli e, değerle beraber. İrade-i cüz'iyenin hayatiyetiyle beraber Rabbimiz insanı ahsan-ı takvim yaratmış ve kendisinde var olan bütün sıfatlarının özelliğini insana bahşetmiştir. Allah kavramı hariç, Allah kavramı hariç, ezel ve ebed olma hariç, lem yelit ve lem, ve lem yelit ve lem yulet olma hariç, yani Allah doğmamış ve doğurulmamıştır. Allah ezel ve ebeddir. Allah Azze ve Celle asla yok olmaz. Onun yaratılışı, varlığı kendinden kaimdir. İnsanda bu haller yoktur. Nasıl ki Rabbimiz işitme değerini, işitme sıfatının e, tecelliyatını insanda cüz olarak yaratmışsa, Rabbimiz görme sıfatının tecelliyatını da insanda cüz yaratmıştır. İnsan zahiri olanı görür. Allah Azze ve Celle ise zahir ve batın olan hücreden küreye her şeyi görür, e, müşahede eder, idrak eder ve sezinler. Öyleyse insana düşen görev akli değerlerle hayatını yaşayıp iman akidesiyle bütünleşmek ve Allah Azze ve Celle'nin El Basir sıfatını idrak ederek, ben şu anda hiç kimsenin yanında değilim ama Allah benim yakınımda, yanımda. Ben karanlıkta herkesin görmesinden uzağım ama, algılamasından uzağım ama Allah beni görüp gözetiyor, beni algılıyor, beni değerlendiriyor. Yani insan Allah'ın El Basir sıfatına, tecelliyatına iman edince insan hayatta bir değişiklik olmalıdır. Kimsenin görmediği ve göremeyeceği yer yoktur.
Bir Peygamber Efendimizin hadisidir bu. Bir insan bir yerde yalnız ise onun yanında Allah vardır. Bir insan bir yerde iki kişi duruyorsa orada üçüncü olarak Allah vardır. Dört kişi varsa beşinci olarak Allah vardır. Yani Allah Azze ve Celle nasıl ki kainatı kuşatmış ise insanın bütün zerrelerini, hücrelerini ve de, duygularını kuşatmıştır. Görüp gözetendir ve değerlendirendir. Değerli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle elbette ki mekandan münezzehtir. Ona bir mekan tayin edemeyiz. O gönüllerde ve hayatın her aksiyonunda vardır. Her yerde vardır. Bütün sıfatlarının tecelliyatıyla vardır. O görüp gözetendir. O zaman bizi görüp gözeten Allah Azze ve Celle bizimle ise başka birisinin bizimle olmasına gerek yoktur. O bizimle olması gereken Allah Azze ve Celle ise başka insanı biz aklımızda, fikrimizde ve duygularımızda taşırsak Allah Azze ve Celle'nin El Basir, Semi ve diğer isimlerinin tecelliyatına ne yapmış oluruz? Nakise getirmiş oluruz. Yani Allah bizi göremiyor da bir insan mı görecek? Yani Allah bizi işitemiyor da bizim aklımızda taşıdığımız insan mı bizi işitecek? Kardeşlerim, Allah'ı bütün kudreti ile, bütün sıfatlarının tecelliyatı ile idrak eden bir mümin kendini yalnız hissetmez. Yalnız hissetmediği için korkuya kapılmaz. Yalnız hissetmediği için ameli salihadan uzaklaşamaz. Yalnız hissetmediğinden dolayı e, haramiyete, menhiyata, mekruhata bulaşamaz. Yalnız hissetmediğinden dolayı takva ve edebi asla kendi bedeninden ayıramaz. El Fatiha.